Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok çılgınca bir şey yapacağım. Şey, evet görüyorsunuz. Şimdi oyunu çökerteceğim. Hazır mıyız? Evet, oyunu çökecek. Hazır mısınız? Evet. Bu arada bunları patlatmadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, geliyor. Aa, ölüyor bilgisayarım şu an. Oo! Hala patlıyor abi. Abi söyleyecek bir şey bulamıyorum. Evet, bu videoya hmm, iyi, hmm, beş yüz like gelsin. Bu videoya beş yüz like gelirse ve kanalım yüz abone olursa ne yapacağım biliyor musunuz? beş yüz tane, beş yüz bin tane T N T patlatacağım. Tamam, beş yüz bin olmaz ama yani olur, bayağı fazla olacak. T N T patlatacağım. Haydi görüşürüz arkadaşlar.